Herkese merhabalar arkadaşlar. Otobüs Simülatör 2025 ile karşınızdayım. Oyuna bir güncelleme daha geldi. Temsa'nın araçları geldi arkadaşlar. Temsa'nın araçları çok iyi araçlar değil. Benim beklediğim Mercedes. Mercedes dışında hiçbir aracı beklemiyorum. Çünkü ben Mercedesçiyim abi. Marka olarak en iyi marka Mercedes diye düşünüyorum. Ben daha konforlu olduğunu düşünüyorum. Evet. Videoyu başlamadan önce bir açıklama yapmak istiyorum. Arkadaşlar, bir çekilişimiz var. Çekilişe katılmak istiyorsanız yapmanız gereken görevler var. Çekilişte neler veriyoruz? Birinci olan kişiye 5000 TL ödül veriyoruz. İkinci olan kişiye 2500 TL ödül veriyoruz. Üçüncü olan kişiye 2000 TL ödül veriyoruz. Dördüncü olan kişiye 1500 TL veriyoruz. Beşinci olan kişiye 1000 TL ödül veriyoruz. Yapmanız gereken görevler çok basit. Kanala abone oluyorsunuz. Bildirimleri açıyorsunuz. Videoyu beğeniyorsunuz. Yorum yapıyorsunuz. Bunları yaptığınız takdirde 4 ay içerisinde 20.000 aboneye ulaştığımızda bu kanalda canlı yayında çekiliş sonuçları açıklanacaktır. Bilginiz olsun. Videoyu sonuna kadar izleyip bana destek çıkmayı unutma. Videoyu sonuna kadar da izlemen gerekiyor. Çekilişin şartlarından bir tanesi de bu. Hem abone olacaksın, hem bildirimleri açacaksın, hem beğeneceksin, hem yorum yapacaksın, hem paylaşacaksın, hem de videoyu sonuna kadar izleyeceksin. Bunları yaparsan zaten sen o çekilişi kazanma şansını %100'e çıkartıyorsun zaten. Yani %99 diyelim, %100 demeyelim de %1'lik bir şanssızlık olabilir. O da şans. Anladın mı? Çekilişte senin adın çıkacak mı, çıkmayacak mı? İnşallah senin adın çıkar. Ben şahsen senin kazanmanı isterim. O yüzden arkadaşlar kesinlikle kesinlikle videoyu beğenin. Kanala abone olun. Yani abone olmak ücretsiz, bir para ödemiyorsunuz. Herhangi bir ücret çıkmıyor. Bu arada bu çekiliş olmazsa daha büyük çekilişle karşınızda olacağım. Bilginiz olsun. Yani devasa çekilişler karşınızda olur. Mutlaka olur. <clears throat> Bu arada yan kanallarımıza, diğer kanallarımıza da abone olmayı unutmayın abi. Hiç kimse yan kanallara abone olmuyor ya. Arkadaşlar yan destek kanallarımıza abone olun ya. O kanalların günahı ne? O kanallar da büyümeli. O kanallar da sizin gibi güzel insanlar kazanmalı. Onlara da abone olursanız sevinirim. Teşekkür ederim şimdiden hepinize. Bana destek çıktığınız için. Evet. Bugün ne yapıyoruz abi? Bugün Zonguldak, Kocaeli, Ankara'ya gidiyoruz. Toplamda 89 tane yolcumuz var şu an. Bayağı yolcumuz varmış ha. Zonguldak, Antalya, welcome to Hoppa. Hoppa ne lan? Slova. Vay be, farklı ülkelere gidiyorlar ha. Havza. Yok lan, bunlar Türkiye'nin bence. Türkiye'den farklı ülkeye otobüs yoktur ya. Ben öyle biliyorum. Evet.
Ben bunu geçmek istiyorum çünkü daha 4-5 tane video çekeceğiz bugün. Cuma günü hiç video çekmedik. Cumartesi saat 12'de video yayınlamadık. Yani bayağı gerideyiz. Ben istiyorum kardeş. Zonguldak, Zonguldak.
Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati gelmiştir.
Evet.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Baba çok temiz bir araç.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Mavi. Bu rengi ilk defa deniyorum. Bu araç yeni araç, sıfır bir araç. Tertemiz.
Rota oluşturuldu.
Fabrikadan halka. Şunları açalım abi ya. Heh. Şöyle. Bakalım ne kadar sürede gideceğiz ya. Önemli olan zaten o da. Şu aynayı da aç abi. Önümüzü görelim. Aynalara bakıyoruz bu arada. Bakın. Buranın bir de üst katı var. Yani Zonguldak terminali böyle mi bilmiyorum. Gerçekte. Evet, gerçek hayatta da hava yağmurlu bu arada arkadaşlar. Aç da kapıyı. Baba gidiyoruz. Haydi bakalım. Yağmur çok sert yağmaya başladı. Abi çok pis yağmur var. Çok kötü. Yağmur çok kötü yağıyor. Önümü göremiyorum. Evet, camlarda buğulanma oluştu. Farkındayım. Önümü göremiyorum lan. Ben neredeyim? Hala terminalin oradaymışız. Çok sert yağmur yağıyor arkadaşlar. Çok aşırı sert bir yağmur var şu an. Yağmura yakalandık. Karlı havada uzun zamandır yolculuk yapmıyoruz ya. Bence bir karlı havada gelmeli. Baba hızlı gidelim ya. Yağmurda normalde abi bu tarz araçlar yağmurda kayar. Bu hızda gidemezler. Ama biz gidiyoruz. İşte bu oyun. Gerçek değil yani. Abi önümü göremiyorum ki. Ama araba yıkanıyor ya bu sayede. Tertemiz bir araba. Mis. Yağmurlu havada. Ben şeyi merak ediyorum.
Sağdan çık.
Kirli bir araçla yağmurlu havada gittiğinde araba temizleniyor mu? Onu da deneyeceğiz.
Her şeyi deneyeceğiz abi. Bu kanalda her şey olacak. Çok video gelecek, çok. Yağmur yağıyor, yağmur yağıyor. Böyle bir şarkı vardı. Neydi ya? Yağmur yağıyor, seller akıyor, Arap kızı camdan bakıyor. Çocukken bize ne söylettirirlerdi ya. Yağmur yağıyor, seller akıyor, Arap kızı camdan bakıyor. Oğlum şimşek de çakıyor lan. Of of of. Çok kötü abi, çok kötü. Ya arkadaşlar yeni gelen Temsa'nın araçları 140 basıyor bu arada. Bilginiz olsun. Bu Temsa ile de alakalı değil. Diğer araçlar da 140 basıyor. Bu küçük araçlar 140 basıyor. Büyük araçlar 140 basamıyor. Abi hava nasıl bir hava lan bu? 120 kilometre, vay anasını ya. Ne olmuş be. Git git gitsin ya. Arkadaşlar bizim kanalın abonesi niye çok yavaş ilerliyor? Abi abone olmak çok mu zor ya? Abone olun lo. Lo biraderlerim abone olun lo. Abone, abone. Destek çıkın şu kardeşinize. Lop. Evet, kaç dakika oldu? 8 dakika oldu. <clears throat> Kaç kilometre var? 90 kilometre var. Benzinimiz ne durumda? 86. Benzin çok iyi abi. Benzin bitmez la o. Kardeş çok kötü şimşek çakıyor. Çocuklar korkuyor. Çok sıkıntı. Allah çok sıkıntı, böyle olmaz. Aslında korku oyunu da mı oynasak, ne yapsak ya? Bir sürü oyun oynayabiliriz ha. Ya bugün bakalım ya. Cumartesi bugün normalde video gelir mi? Gelir abi, bu videoyu atacağız zaten. Bundan sonra stoklu gideceğiz ya. Günübirlik çok zor oluyor abi. Yetiştiremiyorsun videoları. Bakıyorum gözyaşlarına.
Aa, ben şeyi yapmayı unuttum. Bir dakika.
Sağdan çıkın.
Sağdan çıkayım da bir dakika reis. Arabayı... Ah. Çok kötü oldu. Arabayı şuradan bir yere park etmem lazım. 2 dakika arabayı durduracağım arkadaşlar. Tabii ki de açıyorum. Bir dakika. Biz arka planda işlerimizi halletmemiz lazım. Çok pis yağmur yağıyor lan. Evet. Oğlum bana onu önerdi. Ben ne yapayım şimdi? Bir şey söyleyeceğim. Yağmur yağınca bu araç kirlendi lan. Araç tertemiz araçtı ya. Çok pis yağmur yağıyor. Çok pis. Yağmur. Bakalım. Arkadaşlar bu arada benim Instagram'ım kapatıldı ya. Neden kapatıldı hiçbir fikrim yok. Beni bot olarak görmüş Instagram. Demiş ki kardeş sen botsun, seni kapatıyorum. Bana nasıl bot dersin? Konu öyle döndü döndü dolaştı. En sonunda bakalım ya, açtırmayı düşünüyoruz. Bakalım, dün akşam onunla ilgili de bir video çektik. Instagram hesaplarınız kapatılıyorsa gidin abi o videoyu izleyin ya. Şuraya giremiyor musun? Tabii ki açıyorum şimdi.
Abi nereye geldik bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok.
Varış noktasına ulaştınız.
Çok iyi geldim yalnız ha. Bura nere la? Göz gözü görmüyor. Kardeş bura nere? Terminalin adı belirsiz lan. Adını koydum terminal. Baba çok iyi ya. Çok iyi park etmedim mi? Oğlum yağmur yağıyor, araba kirlenmiş. Yağmur yağacağına acaba çamur mu yağıyor, ben anlamadım ki. Haydi baba, haydi baba. Seri olun, seri olun.
Rota oluşturuldu.
Bakalım. Bura ne terminaliydi lan?
Rota oluşturuldu.
Hayırlı yolculuklar. Çok güzel. Gerçekte öyle yazmıyor. Hayırlı yolculuklar diye. 300 kilometre yolmuş. Oo, bu yol çok uzun be. Çok pis yaptım lan yalnız. Baba bu otobüsle bu otobüsün arasındaki fark ne? Bu sözde bir de iki katlı otobüs. Lan neredeyse aynı boydalar baksana. Hatta o biraz daha güzel bir otobüs. İçi siyah kaplı bir otobüs. Of, çok pis şimşekler çakıyor be. Baba bu işin sonu çok sıkıntı. Araba mahvoldu lan. Araba çöp oldu. Arkadaşlar olmadı yeni araçlar deneyeceğiz. Hep aynı araçlarla gidemeyiz. Yeni araç alacağız. Olmadı Temsa'nın araçlarını deneyelim. Olmadı Temsa'nın araçlarını deneyelim. Bakalım Temsa'nın araçları nasıl? Temsa'nın araçlarını bilmiyorum ki nasıl acaba. Temsa araç alalım ya. Bir 20 tane falan alalım. Lazım olur bize. Böyle çok gerçekçi oluyor lan. Vay be.
Sağdan çıkın.
Oğlum kendimi çok farklı hissediyorum. Vallahi kendimi çok farklı hissediyorum ben şu an. Burada sözde bir havalimanı var. Bak bak bak, şuradaki havalimanını görüyor musun? Bu yağmurda bence uçak uçmaması lazım. Bak şurada Türk Hava Yolları falan var. Abi bence bu oyunun hani uçak versiyonu da gelmeli. Sizce? Oğlum uçak uçuyor. Hava şartlarından dolayı uçağın uçmaması lazım. Hem de bir tane uçak uçuyor, bir tane uçak iniyor. Tabii ki de açıyorum. 200 kilometre yolumuz var. Böyle biraz daha gerçekçi olmuyor mu arkadaşlar? Of. Şarıl şarıl yağmur akıyor. Araba ıslak ve çamurlu. Evet, 100'le gidiyoruz arkadaşlar. Bazı yerlerde yağmur sanki durmuş gibi. 240 kilometre var abi. Bitmiyor. Böyle sürebilen var mı la? Biz bir ilki deniyoruz. Adamlar mutlu değil. Mutluluk oranı %50'ye düşmüş. Niye mutlu değiller? Bilmiyorum. Açlar o yüzden belki. Vallahi her zaman müşteriyi memnun edemeyiz kardeş. Bazen memnun etmek lazım müşterileri. Abi hedeflediğimiz noktaya gelemedik ya. Niye gelemiyoruz onu da bilmiyorum. Bir hedef puanımız var, oraya da ulaşamadık gitti. 200 kilometre yol kaldı arkadaşlar. Çok az kaldı. Bu videoyu sonra hemen atalım. Sonra yarın öbür güne bilmem hangi güne videolar çekelim. Farklı oyunlar da üreteceğiz ya. Farklı oyunlar da çekebildikçe çekeceğiz. Farklı içerikler de üretelim ya. Hep otobüs simülatör, otobüs simülatör. Nereye kadar otobüs?
Tamam, otobüs bize güzel marş kazandırdı ama ne olsun. Çok etkeni olmadı yani. Böyle ahım şahım bana büyük bir etken olmadı otobüs simülatörü. Şöyle gidelim. Ya bunları mutlu edemiyorsun kardeş ya. Tabii ki hemen. Abi 175 kalmış. Ya yol bitti aslında. 178, 170, bu artıyor ya şu an. Yolculuğu böyle devam ettirmek istiyorum. Böyle biraz daha gerçekçi gözüküyor. Oğlum ayna kirlenmiş. Ayna buğulu la. Demiyorsun ki. Böyle daha canlı. Arkadaşlar toplamda şu an 130 kilometre yol var. GPS'imiz biraz yalan söylüyor ama. Bak 147'ymiş. Neyse. Biraz yanlış söyledik ama. Şöyle. Temsa'nın aracını sollayalım. O sollarken çarptık. 139 kilometre var, vay be. Önümüz bir bahar. Bu yolculuk burada bitmez kardeş. Çok serin sularda, çok serin kuyularda. Bakalım bu oyunun sonu ne olacak? Çok iyi gitmiyor muyuz? Abi 120 kilometre var. Neyse bu videoyu biraz geç yükleyeceğiz ya. Bugün 6 çalışacağız ya. Cumartesi saat 6. Pazara bakarız.
Sağdan çıkın.
Sağdan çıkalım bakalım. Evet. Açıyorum efendim. Oğlum araç her yere değiyor lan bu araç. Oğlum bu yol niye bitmiyor?
150 kilometre var. Gerçi geldik ya, Ankara'dayız. Ankara olduğunu şu şeyden anlıyorum. Çünkü Ankara'dan başka hiçbir yerde yok o. Bazı yerleri gerçekten de hani hangi şehir olduğu belli oluyor. Abi kaç kilometre var? Bu simülatör, Zoox Games. Adamlar kendi reklamlarından başka bir şey yapmıyorlar. Onlar da haklı. Eğitim yıldızı. Aa bak, araba reklamı yaptılar. Oğlum 100 kilometre oldu. Ben anlamıyorum. Gittikçe kilometre sayısı artıyor. Niye? Evet, önümüzde terminal, önümüzde arkadaşlar. Terminal önümüzde, önümüzde. Baksana, oho. Oğlum önümü göremiyorum. 70-60 kilometre kalmış olması lazım. Harbiden lan kaç kilometre kaldı? Bak 24 kilometre kalmış. Geldik abi, geldik. Ankara terminaline yaklaştık. An itibariyle Ankara terminalindeyiz. Terminale vardık sayılır. Önümüz terminal. AŞTİ'ye hoş geldiniz. Açtım açtı. Çok iyi gelmedik mi abi ya? Çok iyi geldik bu arada. Çok güzel geldik ya. Şu terminale bak, şu terminale.
Varış noktasına ulaştınız.
Tabii ki. Ya geç uyanmanın var ya, eksi yanları da var ya. Üf, videoyu çekemedik. Evet.
Şöyle hemen girelim arkadaşlar seri bir şekilde. Çünkü vaktimiz de çok yok. Vaktimiz kısıtlı. Daha en az 50 tane video çekmemiz lazım. Lan! Otobüs gidecek. Allah'tan ora kapalı ha. Yoksa otobüs bayır aşağı. Evet. İnterneti yeni açtık arkadaşlar. İnternet bu saate kadar açık değildi. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmişseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.